Merhabalar gençler. Bu dersimizde biz eşitlik kavramını öğreneceğiz. Daha sonra da denklemler nasıl kuruluyor onlara bakacağız. Denklem çözme kısmını ise bir sonraki videoda izleyebilirsin. Şimdi öncelikle eşitlik nedir ona bir değinelim. Şimdi eşitliğin matematiksel karşılığına geçmeden önce günlük hayatta en çok kullanılan kısmı olan teraziler üzerinde şöyle bir değinelim. Eskiden teraziler bu şekilde eşit kollu olan, iki tarafında da metaller olan, üzerine ağırlıkların koyulduğu, karşı tarafa da marketten aldığımız meyve sebzelerin koyulduğu, tartıldığı bir terazi türüydü. Eşit kollu terazi. Şimdi hepsi dijital oldu gerçi. Burada ne oluyordu? Buraya biz meyvemizi ne kadar aldığımızı buraya dolduruyorduk içine, sepetin içine. Buraya ise buradaki ağırlıkların karşılığı işte bir kilogram, iki kilogram veya işte üç yüz beş yüz gram karşılığını demirleri buraya doldurarak karşılıklı ağırlığın ne kadar olduğunu dengeye tam geldiğinde anlıyorduk. İşte bu şekilde biz eşit kollu terazilerde bunu sağlıyorduk. Şimdi matematiksel olarak nasıl karşılıkları var bir de onlara bakalım. Şimdi gençler, eşitlik kavramı karşılıklı değerlerin sayısal olarak aynı olmasıdır. Bu kavramı zaten biliyorsunuz. Yani burada ikisi de sağ ve soldaki ağırlıkların hepsini topladığımızda, mesela buradaki ağırlıkları topladığımızda on. Buradakileri topladığımızda bu da on. İkisi de birbirinin aynısıysa bunlar birbirine eşittir. E hocam bunda ne var? Şimdi arkadaşlar bu basit kavramdan ilerleyerek birazdan bilmediğimiz kısımlara doğru ilerleyeceğiz. O yüzden sabret ve izlemeye devam et. Peki bunlardan birisini bilmiyorsak. Buradaki dengeye baktığımızda x ve üç var. Karşı tarafta üç tane üç var. Bunu bilmiyoruz. Hocam ben bunu kafadan hesaplayabilirim. Evet hesaplayabilirsin. Ama denkleme aktarılmış halini sorarsa nasıl yapacağız? Arkadaşlar denklem hali şu şekildedir. X artı üç eşittir. Karşı taraf ise dokuzdur. Bu denklem hali. Peki çözüm nasıl yapılır? Ana amaç aslında burada x'i tek başına bırakmaktır. O zaman hocam ben buradaki üçü gönderecek miyim? Evet. Ama buradan gönderirsen tek başına denge bozulur. O yüzden her ikisini de göndereceksin. Ne yapıyorsun o zaman denklemde uyguladığın zaman? Buradan üçü çıkartıyorum. Çünkü burada üç olduğu için yalnız bırakacağım x'i. Ne yapıyorum? üçü gönderiyorum. O zaman aynı şekilde buradan da üç çıkarmam lazım. Dengeyi korumak için aynı şeyi buraya da uyguluyorum. O zaman burada ne olacak? X eşittir altı olmuş olacak arkadaşlar. Bunun notu nedir o zaman? Arkadaşlar her zaman eşitlikte her iki taraftan da aynı sayı çıkarılırsa eşitlik hiçbir şekilde bozulmaz. Bunu kullanacağız. Şimdi bir sonraki nota bir bakalım. Şimdi buna bakıyoruz. Hocam ben bunu kafadan hesaplayabilirim. Evet hesaplayabilirsin. Ama kuralları öğretirken basit örnekler üzerinden gidiyoruz. Şimdi burada bir denge var, eşitlik var. Burası üç x, burası ise on ikiyi gösteriyor.
üç tane x topu on ikiye eşitse ya bir tanesini hesaplamak için üç eşit parçaya bölüyorum. üçe parçalıyorum. O zaman eşitliğimizde burası dört, burası da x. Demek ki x ağırlığımız her biri dörttür diyoruz. Bunu zaten kafadan da hesaplayabilirsin. Ama kuralımız diyor ki her iki tarafı da aynı sayıya bölersen eşitlik bozulmaz. Kısacası kurallar hep şunu gösterir denklemlerde. Sağ tarafa uyguladığın şeyi sol tarafa da uyguluyorsun. Eğer buraya arttırma yapıyorsan buraya da yapacaksın. Haksızlık etmeyeceksin. Burayı bölüyorsan burayı da böleceksin. Burayı çarpıyorsan burayı da çarpacaksın. İşte kurallar bu kadar basittir arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin karışımlarıyla alakalı örneklere geçelim. Verilen eşitliklerin denklemi nasıl yazılır? Arkadaşlar denklemde burada mutlaka ikisinin arasında eşitleri koyuyoruz. Burada iki x ve artı on var. Karşı tarafta ne var? üç tane x var ve bir tane de üç var. İşte bu denklemin kurulumu bu şekildedir. Yan tarafa gelelim. Burada arkadaşlar bir tane x var. Katsayısı birdir. iki tane de sayı var. Sayıları topladığımızda yirmi üç. Karşı tarafa bakalım. dört tane x var ve bir tane de sekiz var. İşte ikisinin de ayrı ayrı denklemlerini yazdım. Çözüm kısmına daha sonra gireceğiz. Şimdi bir sonraki örnekle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar tüm öğrendiklerimizi burada uygulayacağız. Yukarıdaki modelde terazi denge durumunda. Şekillerin üzerindeki yazan sayılar her birinin kütlesini göstermektedir. Bu eşitliğe uygun denklemi yaz ve x ağırlığını bul diyor. Denklemi bir yazalım. Eşitleri koydum. Sol tarafta bir tane x var ve on yedi ağırlık var. üç tane x var burada ve üç tane de ağırlık var. Artı üç. Şimdi denklemimiz budur. Peki çözümü nasıl yapılacak? X nasıl bulunacak? Hem terazi üzerinden hem de buradaki denklem üzerinden aynı anda gideceğiz. Ne demiştik? Öncelikle x'in yanındaki sayıları bir yok edelim. Yani kaldıralım. Hocam her iki tarafta da x var. Sayıca miktar olarak nerede daha fazla x varsa onları yalnız bırak. Burada şuradaki üçü gönderelim. Yani eksi üç gitti. O zaman buraya da uyguluyorum. Eksi üç. Yani de, terazinin dengesi bozuldu. O zaman buradan da üç kilogram göndermen lazım. Hocam üç yok. Ya bunun bir tanesini üç olarak yazdık. üçü çıkardık buradan. Ne kaldı arkadaşlar o zaman burada? Buraya da uyguluyoruz bu arada. X ve artı on dört kaldı. Karşı tarafta ne kaldı? Sadece üç x kaldı. Bak burada da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar her iki tarafta da x vardı. Bunlardan birini yok etmem lazım. Buradaki sol taraftaki x'i alayım. Aynı şekilde atayım gideyim. E, terazi dengesi bozuldu. Buraya ben eğer bir tane x'i çıkartırsam aynı şeyi buradan da yapıyorsun. Yani birer tane x'i buradan çıkartıyorsun. İşte artık burada hiçbir şekilde x kalmadı. Yani burada on dört kaldı. Karşı tarafta da sadece iki x kaldı. Bak teraziye iki x ve burada da on dört. İşte şimdi her iki tarafı da aynı sayıya böldüğümde, yani iki tanesi on dört ise bir tanesini bulmak için ikiye bölüyorum. O zaman her bir x yedişer kilogram ağırlığındadır diyoruz.
Terazi üzerinden gösterimleri yaptık. Denklemlerini yazdık. Şimdi arkadaşlar peki problem şeklinde verilirse nasıl denklem kurulur? Bir de gelin ona bakalım. Evet, gelelim denklem kurmaya. Şimdi karşılaştığımız bir problemi denklem haline nasıl dönüştüreceğiz? Bunları göreceğiz. Bir annenin yaşı kızının yaşının üç katının beş eksiğidir. İkisinin yaşları toplamı elli dokuz olduğuna göre bu problemin denklemini kuralım. Burada arkadaşlar yaş problemlerini biz ilkokuldan beri görüyoruz. Ama denklem haline nasıl dönüştürüyoruz onları görelim. Burada bilmediğimiz şeylere biz x vereceğiz. Annenin yaşını da bilmiyoruz, kızının yaşını da bilmiyoruz. Peki hocam hangisine x vereceğim? Kimin üzerinden işlemler yapılıyorsa ona vereceğiz arkadaşlar. Burada kızının yaşının üç katının beş eksiği dediğine göre kıza biz x veriyoruz. Şimdi kız x olursa annenin yaşı o x'in üç katının, e, x'i önce bir üç ile çarp diyor. Daha sonra beş eksiğini al. İşte annenin yaşı da budur. üç x eksi beştir. Şimdi ne yapıyoruz? İkisinin yaşları toplamı elli dokuz. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? X'i ve üç x eksi beşi diyor ki bana topla. X artı parantez kullanırsan daha iyi olur. üç x eksi beş. Bu problem için geçerli değil ama diğer problemlerde gerekli olacak. Toplamı elli dokuz. İşte denklemimiz budur. X artı üç x eksi beş eşittir elli dokuz denklemini kurmuş olduk. Çözümlerini daha sonraki derslerimizde yapacağımızı söylemiştim. Şimdi bakalım diğer problemler nasıl kuruluyor, bir de onları görelim. Şu soruya bakarsak, Mustafa'nın parası Selim'in parasının beş katıdır. Mustafa Selim'e kırk T L verirse paralar eşitlenir. Buna göre bu ifadenin denklemini yazınız diyor. Arkadaşlar hangisine ekleyeceğim? Acaba Mustafa'nın parasına mı yoksa Selim'in parasına mı? Burada kimin üzerinden işlemler yapılıyorsa ona x dememiz daha doğru olacak. E Selim'in parasının beş katıdır dediğine göre Selim'e x diyoruz. Şimdi ben burada Selim'e ve Mustafa'ya şöyle bir işaret koyalım. Biz Selim'e x demiştik. Mustafa onun beş katı olduğu için beş x. Peki şu anda durumlar birbirine eşit mi paraları? E, biri diğerinin beş katı eşit olamaz. Mustafa Selim'e kırk T L verirse demiş. O zaman vereceği için şu anki parasından kırk çıkaracağım. E, Selim de bu parayı kırk liraya alacağı için Selim'in parasına da kırk ekleyeceğim. İşte bu durumda eğer paralar eşitleniyor diyor. İşte denklemimiz bu şekilde yazılır. beş x eksi kırk eşittir x artı kırk şeklinde yazılmış olacak arkadaşlar. Çözüm kısmına ise bir sonraki videoda geçeceğiz. Şimdi gelelim diğer denklem kurmaya.
Gelelim bu soruya. Bir elma bahçesinde elma toplayan dört kardeşin topladıkları elma sayıları ardışık doğal sayı şeklindedir. Ardışık dediği şey ard arda gelen sayılardır. üç, dört, beş, altı, yedi gibi. dört kardeş toplam iki yüz altmış iki elma topladığına göre bu ifadenin denklemini yazınız. Burada dört tane kardeşten en az toplayana ben X harfini vereyim. Bilmiyorum çünkü ne kadar toplamıştır. Bundan ardışık dediği için bir fazla toplayan X artı bir tane toplamıştır. Ardışık dediği için hemen bir daha fazlası olması lazım. X artı iki. Yine ardışık dediği için dördüncü kardeş de X artı üç şeklinde toplamıştır. İşte diyor ki bu dört tane kardeşin toplam elmaların hepsi iki yüz altmış iki ediyor. O zaman denklemimiz bu şekilde oluşacak. Hatta bunlara belki şıklarımıza parantez bile verilebilir. Bu şekilde parantezi de yazabiliriz arkadaşlar. Çözümünü tabii ne yapacağız? Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim başka bir denklem kurma problemine. Şimdi bir işlem sorusuyla devam edelim. Başlangıçtaki boyu yirmi beş santimetre olan bir fidan her ay beş santimetre uzamaktadır. Buna göre bu fidan kaç ay sonra bir metre olur? As- aslında arkadaşlar burada biz bunu direkt basit yoldan ilerleterek hesaplayabiliriz. Ama bizden de istiyor ki denklemi nasıl yazılır? Burada öncelikle yirmi beş bizim başlangıç noktamız. Bunun üzerine artarak ilerleyecek. Örneğin her ay beş beş uzuyorsa birinci ay beş uzadı. İkinci ay beş çarpı iki on santimetre uzadı. Üçüncü ay beş çarpı üç oldu. Dördüncü ay beş çarpı dört. E, bilmediğimiz için ay miktarını beş çarpı x kadar uzama yapmış olması gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bunu üzerine ekliyoruz. yirmi beşin üzerine beş x ekliyoruz. Peki neye eşit olması isteniyor? bir metreye. Eşittir bir metre mi yazacağız? Hayır arkadaşlar. Burada santimetre verdiği için santimetre cinsinden aynı cins olması lazım. yüze eşitlememiz gerekiyor. Yani denklemimiz yirmi beş artı beş x eşittir yüz olacak. Cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. İşte bu soruyu da geçiyoruz. Son sorumuzla bitiriyoruz. Gelelim dersimizin zor sorusuna. Okul kantinindeki çay ve simit fiyatları yukarıda verilmiş. Simit iki lira, çay üç lira. Okul kantininde çay ve simitten toplam yüz tane satılmış. Farklı miktarlarda çay ve simit satılarak iki yüz kırk T L gelir elde edilmiş. Bu ifadenin denklemini yazmamızı istiyor. Şimdi biz burada bilmediğimiz şeylere x diyecektik. Ama simidi de çayı da ne kadar satıldığını bilmiyoruz. Herhangi birine x diyebiliriz. Bu soruda fark etmeyecek. Yani ben simite x diyebilirim. O zaman çaya ne diyeceğim? Arkadaşlar onu da şuradan bulacağız. Toplam yüz tane satıldıysa, örneğin simitten beş tane satıldıysa e çaydan doksan beş tane satılmıştır. Nasıl bulduk? yüzden burayı çıkartarak. O zaman aynısını cebirsel olarak da yazabiliriz. yüzden orada satılan simit sayısını çıkartıyoruz. yüz eksi x tane satılmıştır diyoruz.
Peki geliri nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar iki lirayla simidin satılan miktarını çarpacağız. Yani iki çarpı x tane satılmış. E çay üç T L idi. Miktar da burada. O zaman üç ile de parantezi kullanmayı unutmayalım. yüz eksi x'i çarpıyoruz. İşte çay ve simitten elde edilen toplam gelir, araya artıyı koydum. Kaç lira? iki yüz kırk liraya eşittir diyoruz. Denklemimizi bu şekilde kurduk. Şimdi isteyen bunu e, simite değil de çaya x vererek de yapabilirdi. Oradan da bulunabilirdi. İkisinde de sonuç değişmeyecek. Denklem farklılaşacak ama çıkan sonuç aynı olacak arkadaşlar. Şimdi biz burada eşitliği ve denklemi kurmayı öğretmeye çalıştık. Sen de bu videoyu beğendiysen mutlaka abone oluyorsun ve tüm kanallarımızı takip ediyorsun arkadaşlar.